Arkadaşlar bugün savaş orta çağ iyi seyirler.
Ortaçağ tabanca değil mi?
Konuşuyorduk.
Ee, ben niye bir engelli tip hizmetçi arkandayım?
Neredesin?
Ananı.
Oğlum.
Load the right side.
Like the lights out.
Evet arkadaşlar, gemimiz batmış bulunmakta ve kendimizi karalara attık. Savunma hattındayız. İyi seyirler.
Evet.
Ana başını.
Allah. Biz İngiliz, Amerika, Fransa birliğine karşı Osmanlı askeri olarak karşı çıkacağız.
Ba. Hepsi burada, hepsi burada. Of, kafadan yazdım.
Sis var.
Ananı ne oluyor?
F P S'e geçebiliyor muyduk? Sıçtım ağızlarını.
Aha, Türk bayrağı var.
İsabet.
Gel bak gel. <laughs> Gel. Neredesin?
Ananı! Evet arkadaşlar.
Ben aynı yerdeyim.
We need a plan, lads. We need a constructive plan.
Plan lazım diyor adam.
How we doing, boys?
Allah eğim. Master. Yok yok bir şey.
Ölmüyor adam ama. Bunlar buraya geçemez ki.
Aynen E S atıyorum gitmiyor. Ananı.
Ananı.
Evet arkadaşlar, ölüp ölüp geri geliyoruz. Türk'ün gücünü gösteremiyoruz.
Yakın dövüş moduna geçmek için X tuşuna basın.
Ananı bacını.
Tamam, baba hatırladım.
Bura hep bomba yiyor. Bence burada durmayalım.
Mouse tekerlek tuşuna bas. Bomba atacağım ben şimdi. Ya Allah.
Adamlar geliyor. Adam geldi. Ananı düştüm.
Nerede?
Vurma. Allah.
Ananı bacını.
Allah. Ananı. Ah!
Attım.
Evet arkadaşlar, tekrar Türk'ün gücünü göstermeye geldik. Ee, gösteremiyoruz ama. Evet, burada moral vericimiz Oliver M D var.
Buradan buradan görünmüyor, bizim adamların içine girmemiz lazım.
Şimdi morali aldım.
Gel.
Aldım morali. Anan. Hop, Zantaret Bek.
Biz adam
Bura güzelmiş bu arada.
Oo, buradalar. Ananı önümüzdeler.
Ananı bacını. Geldiler mi?
Bak dümdüz karşında da var. Dikkat et bak benim orada adam. Gel. Gel yakınlaşalım.
Nasıl oldu?
Gel gel gel.
Öleceğiz gibi sanki.
Ama bu düşman mı biz bizimkiymiş. Burada adamlar var, dikkat.
Ya bura bomboş.
Hop buraya geçtim.
Thank you, thank you. Ananı pusu. Ah!
Ananı s-
Evet arkadaşlar, Türk'ün gücünü göstereceğiz tekrardan. Ananı girmişler. Gelmişler komutanım.
Neredeler?
Oo, H S.
Ne oluyor?
Ananı bacı. Ananı bacı.
Aa.
Tam isabet. Komutanım.
Ay biri bana vurdu.
Öldü. Öldü Amerikalı gavur. Ora çok sıkıntı, oraya göstermeyin beyler. İşte.
Medkit yok mu harbi?
Bu da öldü. Bu gavur da öldü. Anzaklar ölüm. Ön cepheye gidebilir miyim komutanım? Rush atabilir miyim? İzin istiyorum.
Ananı bacını.
Eyvallah komutanım.
Eee olumlu.
İsabet.
Ne oluyor? Şu şunu bu oynuyor. Gel gel.
Buradayım zaten sabahtan beri.
Aa, Aa
Geldin mi?
Thank you, man.
geldiler.
Thank you.
Ananı biri bana sıktı.
Bomba atayım mı? Komutanım.
At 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 at.
Al ananı. Ananı geldiler. Aa! Evet arkadaşlar, bu resmin öyküsü. Alman Türk birdir.
Çok büyük bir fight var burada.
Aslanı yatırırız aşağı Galatasaray.
Aa bana cam basıyor artık.
Oo, her yere girmişler. Vatanın girilmedik yeri kalmamış.
Watch out, watch out. Damn it, what is everyone doing?
Böyle olmaz.
Lan ananı bacını kaç kişi gelmiş?
Osmanlı kılıcını kuşanan onurunu taşır.
Let's go shoot, shoot people.
Ay.
Amına koyayım öldüm.
Nerede XANTARES? Nerede en iyi eğim? Bizi bulur.
<laughs> Do you?
Diyor. Heh.
Daha iyiydi vallahi.
Anasını bacısı. Ne oldu? Ne oldu? Kalk, kalk, kalk. Komutanım ananızı geçemiyorum.
Girdiler.
İzin verme yiğidim.
Vallahi girdiler.
İzin verme.
Çok kalabalık hem de. Yarrağı yedik.
Öyle deme. Ayıp olur.
O vuruyorum.
This other window.
Aa, vuruldum.
Benim yanıma gelsen aslında çok güzel yerdeyim.
Uf. Vuruldum. Ah.
Amına koyayım öldüm.
Ah.
<gasps> Amına koyayım bizimkilerin kafaya bomba attım. Ne oluyor ne oluyor?
Bro. <laughs> Adam işini yapıyor.
Savunduğumuz kapı giriyor. Savunduğumuz kapı giriyor gene.
Tut savun.
Yanıma gelsen savunuruz bak buradan çok güzel.
Ben böyle tabancanın var ya.
Az. Bak nasıl giriyor amcuklar.
Kalbimde bir kiracı yöneteceğim. Sık sıkı ben. Na, na, na.
Öldürdüm komutanım. Sokma o gavurları buradan içeri.
Girdi.
Sokma.
Girdiler.
Aa!
Ananı ne oldu?
Evet arkadaşlar. Osmanlı askerinin gerçek gücünü göstermek için siperlere koşuyoruz. Geldik sipere. Ananı bacını.
Neredesin sen?
Aynı yer.
Onu aş...
Evet arkadaşlar. Şimdiki bu gavurları halletmek kaldı.
Arkandayım. Ananı bizim adam öldü.
Dostum öldü. Ha. Osmanlı gavuru öldü. Sıkıntı yok. Oh! Uf! Vuruldum. Uf.
Ateş benle gel bak gel. Amına koyayım.
Evet arkadaşlar. Bir tane gavur arkamıza girmiş galiba. Sıkıyor.
Ananı kafama nükleer bombayı. Asker destek. Amına koy.
Komutanım buradan kill almadan çıkmak yok.
Bu maçı kazanmadan çıkmak yok. Bir dakikamız kaldı.
Ama eğim. Siperi tut asker. Siperi tut, geçirme. Bana bir yerden sıkıyorlar. Ama
Ama bir şey diyorum. Biz olsak biz de geçemeyiz.
bunun vakti geldi dostlar. Bunun vakti geldi.
Kafalarına bomba. Kafalarına bomba atacağım.
Bana başka çare bırakmadılar.
Amına.
Neyden nişan alıyorum böyle? Ana.
Ne oldu? Rank atladım.
Oo. Ne bakıyorsun ne ha? Ne? Ne? Oh! Lan vursana. Ah!
Giriyorlar.
Aşağı geliyorum asker. Dayanın.
Amını siktiğimin bir tane yarrak var. Köşede bir yerde pusuyor, vuruyor.
Yakın mesafe çatışmaya giriyorum.
Ya var mı öyle bir silah yakınında iyi olan? Onu alak da rushlek amına koyayım var. Sikerim.
Uf. Basitti.